Oo, asi kızımız dönmüş. Seni kim hırpaladı böyle? Aksesuarları nerede bunun?
Çuru ormanında öldürülmüşler efendim.
Ah, ölmek için ne kadar güzel bir yer.
Ceku, Ceku.
Sen bir köpeksin.
Sucuk yemişsin.
Kızım. Anne beni götür buradan.
Mulu, düğün kostümünüz hazır mı? Vaktimiz biraz az da. Kızınız macera hakkını kullandı. Bir daha oyun istemiyorum.
Hiç öyle bakmayın. Orada osurmasaydım şu anda üçümüz de ölmüştük.
Garaveli bulmamız lazım abi, Garaveli.
Peki o sizi bulsa olur mu?
Garavel.
Karavel.
Durun lan. Her gördüğünüz kapşonluyu Garavel zannediyorsunuz. Hocam bir test yapacağım. Müsaade var mı?
Ananı sikeyim.
Bu! Kurtulduk. Çak Bob.
Kurtulduk.